Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Samsun açıklarında meydana gelen dört büyüklüğündeki deprem hakkında bilgi vereceğim. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, kısaca AFAD, tarafından yapılan açıklamaya göre, Samsun Körfezi'nde saat sıfır üç onda dört büyüklüğünde bir deprem yaşandı. Bu depremin merkez üssü Samsun Körfezi Atakum ilçesine on yedi virgül kırk sekiz kilometre mesafede gerçekleşti ve on sekiz virgül yirmi yedi kilometre derinlikte meydana geldi. İlk belirlemelere göre, depremde herhangi bir olumsuzluk yaşanmadığı rapor edildi. Kentte sarsıntıyı hisseden bazı vatandaşlar dışarı çıkarak beklemeyi tercih etti. Samsun Valisi Orhan Tavlı, vatandaşlara geçmiş olsun dileklerini iletti. Vali Tavlı, şu ana kadar herhangi bir olumsuz durum tespit edilmediğini belirtti. AFAD, itfaiye, emniyet, jandarma ve diğer ilgili kurumlar sahada araştırmalarını sürdürüyorlar. Bu nedenle şu an için herhangi bir endişe veya zarar söz konusu değil. Ancak, bölgedeki yetkililer durumu yakından takip etmeye devam ediyorlar. Güvenliğimiz için AFAD'ın ve diğer kurumların talimatlarına uymak önemlidir. Depremlere karşı hazırlıklı olmak ve gerekli önlemleri almak her zaman önemlidir. Güncel bilgilere ulaşmak için yerel yetkililerin açıklamalarını ve AFAD'ın güncellemelerini takip etmeyi unutmayın. Hepinize güvenli günler dilerim. Teşekkürler.